Herkese merhaba, ben Mehmet Pişirici ve işte yepyeni bir video daha geldi. Bu videoda sizlerle birlikte Godox'un yeni çıkarmış olduğu LED6R adlı RGB ışığı inceleyeceğiz. Şimdi bu ışık ilk benim kutusunu gördüğümde, özellikle şu detayını gördüğümde ya beni çok eskilere götürdü. Neden diyecek olursanız, benimle yaklaşık aynı yaşta olanlar bilirler. Crazy diye bir tişört markası vardı. Şimdi montajda onun logosunu da bulup koyarım. Hatta o zamanlar, yani bu o zamanlar dediğim sene 2006-2007 seneleri falan, İstiklal'de tam böyle köşede bir dükkanları vardı. Hatta o zaman Avrupa yakasında Ata Demirer'in tişört sponsoruydu. Hep böyle değişik şekilde falan tişörtler giyerdi. Ona götürdü. Yani bunun olmasının, hani bildiğiniz şeytan boynuzları, iblis boynuzları olmasının nedeni de bu Godox'un Litemons adlı yeni bir serisine ait olan bir ışık. Şimdi zaten bu seride iki tane ışık var şu an için. Bir bu var. Bir de bunun bicolor versiyonu, yani sadece sarı beyaz renkli versiyon var. Şimdi gelin hemen kutu açılışına bir geçelim. Bu arada kutu açılışına geçmeden önce hani fark <laughs> etmemek mümkün değil, fark etmişsinizdir. Şimdi bundan önceki videolarda ben üst açıyı telefonumla çekiyordum ve ona göre bir setup'ım vardı. Yani o hafifliğe göre, telefonun hafif olmasına göre bir setup kurmuştum. Şimdi ona bu kamerayı bağladığımda hani bu lensle, daha ufak lensle bile bana çok güven vermedi. Böyle hemen her an sanki böyle pat diye tepeden düşecekmiş gibi. Öyle olduğu için hani ikinci ve yakın bir açı olmadan da geçmek istemediğim için bu videoluk idare edin. Bu videoluk böyle. Bir sonrakine ona daha sağlam bir çözüm bulmuş olacağım. Yine tepede olacak. Şimdi birlikte kutu açılışına geçelim. Yine her zamanki gibi böyle dikkatli bir şekilde açıyoruz. Ufacık bir bandı var. Kutudan ilk başta bir kitapçık çıkıyor. Kitapçığı biliyorsunuz kenara koyuyoruz. Bu bildiğiniz şeyi. Sonra ışığın kendisi çıkıyor. Ve bir de kablomuz var. Kablomuzu alalım. Başka da zaten kutunun içinde hiçbir şey yok. Bu bir tarafı USB-A, bir tarafı USB-C bir kablo. Zaten şimdi birlikte baktığımızda göreceksiniz. Arkasında USB-C girişi var. Artık iyi ki her şeyde USB-C var. Yani bir kabloyla hemen hemen her şeyi halledebiliyoruz. Büyüklüğü de telefonun burada. Telefondan kıyaslayacak olursanız şöyle yan yana bir telefonun yarısı kadar, iPhone 11 Pro. Yani normal bir telefonun yarısı kadar, çok büyük bir ışık değil aslında, ufak bir ışık. İkinci merak ettiğim şuydu. Yani bu softbox ne kadar sağlam oturuyor, ne kadar oturmuyor. Çıkaramadığıma göre bayağı bir sağlam oturuyor. Evet, bayağı bir sağlam oturuyor. Şimdi bunun bicolor versiyonu var dedim. Bicolor versiyonun parlaklığı bundan bir tık daha fazla. Çünkü bicolor'daki ledlerin hepsi bicolor led. Bunda RGB ledler var, bicolor ledler var. İkisi bir arada olduğu için Toplam parlaklığı bir tık daha düşük. Hemen arkasına bakacak olursanız, yani Godox'un menüleri aslında kolay. Sadece biraz alışmanız gerekiyor. Biraz pratik yapmanız gerekiyor. Bu büyük ışıklarda da öyle işte. LC500R'de de böyleydi. Diğerlerinde de. Bir tane benim sevdiğim türde hemen hani yanlışlıkla basılıp açılamayacak türde bir düğme var. Bakalım hemen şarjı var mıymış? Evet. Şimdi şu an arkamdaki duvara doğru tutuyorum. Oraya pek ulaşmıyor. Niye derseniz arkamdaki duvar 2 metre çünkü. Şöyle tutacak olursam kendime doğru buradan görüyorsunuz. Bu şu an 5600 Kelvin'de ve %100 parlaklıkta. Yani %100 parlaklıkta, şöyle kapatıyorum biraz. %100 parlaklıkta bunun testleri var. Hani denenmiş, tekrar denemeye gerek yok diye ben tekrar denemedim. 2 saat, hatta 2 saat 15 dakika kadar yanabiliyor. Bu %100'de. Yani bu çok iyi bir süre. Yani niye derseniz, benim mesela şöyle bir ışığım var. Bu işte Joby'nin bir ışığı. Aslında iyi bir ışık. Ama gel gelelim şöyle bir şey. Ben ne zaman bunu elime atsam kullanmak için hani bir şeye lazım oluyor. Basıyorum, yanmıyor. Niye? Şarjı bitmiş. Ben o sırada işimi başka bir zaten ışıkla hallediyorum. Sonra tekrar geliyorum. Bunu şarjdan alıp yerine koyuyorum. Ne oluyor? Bir kısır döngüye girmiş oluyorum. Tekrar bir dahaki sefere aldığımda şarjı yok. Artı bunun mesela yandıkça, şarjı azaldıkça parlaklığı düşüyor ki bunu istemezsiniz. Sonuçta ne olacak? Pozlamanız bozulacak. Bir daha her seferinde aynı şey. Artı şimdi şu ufacık da olsa hemen açalım. Hemen parlaklığını biraz kısıyorum. Şimdi bunun Bicolor versiyonuna göre özelliklerinden bir tanesi de ekranı olduğu için bunu %1-1, %1-1 artırıp azaltabiliyorsunuz. Ama Bicolor'da ekran yok. Dolayısıyla ne yapmanız gerekiyor? Kademeli olarak onda %10 %10 atlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde Kelvin'de de, yani Kelvin değerinde işte 2500'den 5600'e kadar onda kademeli kademeli artırıyorsunuz ama bunda tek tek artırıp azaltabiliyorsunuz. Yani şu ekran ya o kadar faydalı ki size bunu anlatamam. Yani hiç ekran olmamasındansa bunun birinci nedeni tutarlılık. Neden derseniz şimdi benim kafamın arkasında gördüğünüz duvara vuran mavi ışık basit bir ışık, basit bir aslında masa lambası ama farklı renklerde yanabilen Philips'in bir masa lambası. Ama üzerinde ışık yok. Bir renk tekeri olduğu için ben her seferinde kendim hani seçmek zorunda kaldığım için ve hiçbir zaman neredeyse aynı noktayı tekrar tutturamayacağımız için her seferinde böyle biraz rengin değiştiğini görebilirsiniz. Kimisinde yeşile kayıyor, kimisinde daha mavi. Ama şu kapının orada gördüğünüz o tam bir RGB ışık. Dolayısıyla her seferinde aynı derecede, aynı değerde, aynı parlaklıkta onu yakıp oraya koyabiliyoruz. Şimdi hemen arkasını tekrar baktığımızda zaten burada bir FX düğmesi var. Mod düğmesi var. Artırma ve azaltma. Şimdi moda bastığımızda bu Kelvin değeriyle parlaklık değeri arasında gidip geliyor. Şimdi buna muhtemelen uzun bastığımızda, önceki Godox'lardan bu tahmin ediyorum bunu. Yine hangisi seçiliyse şu an renk modundayız. RGB modundayız. HS buradan hue yani renk tonunu seçiyoruz. Mesela buradan 13'ü seçersem bu aslında şu an kapıda yanan renkle aynı ama tabii ki mesafe ve buradan görünüş şekli farklı olduğu için şu an tam yansımıyor olabilir aynı olduğu. Aynı şekilde buradan işte bunu 360 yani bütün renklere sırayla geçebiliyoruz. Burada hangisini beğenirseniz bir dahaki aynı şeyi çekmek istediğinizde aynı ayara getirirseniz aynı rengi bulabilirsiniz. Bu hue ayarı yani renk ayarı. Hemen bir sonraki saturation ayarı, yani bunun içinde ne kadar renk olsun, yani ışığın içinde ne kadar, mavinin içinde ne kadar, mavinin yoğunluğu ne kadar olsun, doygunluk ayarı. Bir sonraki de ne kadar aydınlık olsun, yani ışığın şiddeti ne kadar kuvvetli olsun. Yani bunu 100'e kadar artırabiliyoruz. Şu an %100'de bir hani hafif bir mavi. Şöyle baktığınızda bu taraftan. Biraz buradan gelip doygunluğu, saturation artırırsak daha da mavi olduğunu göreceksiniz. Şöyle kendime doğru tutarsam göreceksiniz. Sonra tekrar mod tuşuna basılı tutuyoruz. Tekrar CCT'ye geldik. CCT'de de aynı şekilde mesela bu şu an 5600'de, benim ana ışığım da 5600'de. Bunun biraz parlaklığını düşürürsek bunu buradan mesela dolgu ışığı gibi gördüğünüz gibi suratımın sağ tarafını burada dolduruyor. Normalde burası karanlık. Hani gayet kullanılabilir. Hani bunu biraz kadrajın dışına. Ve öndeki softbox olması çok iyi. Çünkü bildiğiniz üzere led biraz sert bir ışık önde bir şey olmadan. Bu softbox'la softbox'sız da daha bir sert ışık olduğunu görebilirsiniz. Daha sert ışığına ihtiyacınız varsa o zaman odur. Şimdi bir de efektlere bakalım. Şimdi birden başlayalım. Bir de bir cycle modu var. Bütün renkleri sırayla geçiyor. Bu hani renkleri görme ya da renkli bir ortam yapmak istediğinizde olabilir. İkincisi bir lazer modu demişler de bu hani nerenin lazeri <laughs> bilmiyorum. Ben buna flash derdim ama flash için galiba ayrı bir mod var. Bu da bir renk geçişi.
Bu asıl flash modu bu. Böyle arada duruyor. Arada şimdi tekrar yanacak. Biraz daha flash. Aslında bir sonrakinde bu şey böyle bozuk bir ampul. Hani böyle arada cız cız diye filmlerde falan da görmüşsünüzdür. Sonra tekrar basarsak televizyon modu. Hani kahramanımız televizyon izliyor. Bunu da hani görünmeyecek bir yere koyduğunuzda sanki televizyonu izliyormuş gibi. Bir sonraki mum ışığı. Hani bu şey gibi. Mahalle yanarken ben falan <laughs> gibi. Ya bu işte biraz hani özellikle başlangıç seviyesi ve yaratıcılık. Bu işte havai fişekler sanki atılıyor. İşte arkadaki duvara şöyle tutarsak. Sonra bir sonraki bu polis arabası. Yani şurada ya da yine arkaya tutacak olursak. Dediğim gibi şu an arkadaki duvar başlamadan önce özellikle ölçtüm. Masayla duvar arasında 2 metre mesafe var. Bu kadar ufak bir ışığın ne kadar kuvvetli olduğunu aslında görebilirsiniz. Şimdi bir sonraki işte itfaiye. Bunlar Godox'un bütün modelleri arasında aynı. Bu ambulans. Bu ışığın bir diğer önemli özelliği de bence mıknatıs. Burada bir ufak bir mıknatıs işareti de var. Mıknatıslı olması özellikle işte ışık ayaklarına gelecek metal yüzeylere çok kolay her yere yerleştirmenizi sağlıyor. Mesela benim için bulduğum bir kullanım örneği. Bunun mesela şeyler var. Arabaya montaj kitlerini, yani telefonu arabaya taktığımız kitlerin içinden çıkan böyle metal plakalar var. Montajda bunu da fotoğrafını koymuş olurum. Bunu telefonun arkasına zaten takıyoruz. İşte diğer mıknatıs da aslında arabada, arabadaki mıknatısın üstüne yapıştırıyoruz. Şimdi aynı mantıkla ben telefonun arkasına şöyle bir şey yaptım. Benim elimde şu an öyle olmadığı için bu bir cebinizde, bu öbür cebinizde ya da ikisi de çantanızda, arabanızda neyse. Bunu aldınız böyle işte arkasında o plaka var ya da buna ben bunu bir metal parçası taktım şu an. Hani bunu yapabilmek için. Bu ışığı aldınız, hatta ışığı açalım. Hemen bir alalım. Parlaklığını da düşürelim ki çok gözümüzü almasın. Hop. Bunu böyle takıyoruz. Ne oluyor? Telefonunuzun arkasında telefonunuzun ışığından kat be kat güçlü bir ışığınız oluyor. Artık bununla hani gider TikTok mu çekersiniz ya da ne bileyim başka bir video mu çekersiniz? O size kalmış. Bugün sizlerle birlikte Godox'un yeni led6r RGB led ışığının önce kutusunu açtık, sonra da özelliklerine göz attık. Bu ışıkla ilgili sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben Mehmet Pişirici. Sizleri görmek çok güzeldi.